Evet, bu soruya çok dikkat. Bu soruya çok dikkat. Neden? Evet, biz normalde üçgen eşitsizliğinde x'i araya alıyorduk. Değil mi arkadaşım? X'i araya alıyorduk. Ne yapıyorduk? X'i araya aldıktan sonra hocam bir toplayıp bir çıkarıyorduk. Peki bu soruda x iki yerde de var. Hmm. E burada da bir tane sayı var. Şimdi size bir pratik yöntem. Eğer elinizde sadece bir sayı varsa sayıyı araya al. Anladınız mı? Sayı bir tane ise sayıyı araya al. X bir tane ise X'i araya al. Hangisi bir tane ise onu araya al. Pratik, tak vur geç. Şimdi sekizi araya aldık. üç x ile iki x'i ne yapacağız şimdi buraya? Toplayacağız hocam. beş x. üç x'ten iki x'i ne yapacağız arkadaşım? Çıkartacağız hocam. X. Şimdi bunu böyle durumu da iki iki çöz. Ne demek hocam bu? Biz böyle bir şey duymadık. iki iki çöz. Bir şurayı ikili al. Yani x küçüktür sekiz. Bir de burayı al. Arkadaşım böyle alacak olursak şöyle boş bir yere yazalım. Orayı kullanırız. sekiz küçüktür beş x. E, x'i yalnız bırakmamız lazım. X'i soruyor çünkü bize. Bir adam matematikte neyi sorarsa onu yalnız bırakırız. Unutmayın. Evet, her tarafı beşe bölelim. X büyüktür sekiz bölü beş. Bu sorular bittiğinde ne olacak arkadaşlar? Eşitsizlik sorularının hepsini çözmüş olacaksınız. Eşitsizlik soruları kaçmayacak. Üçgen eşitsizliğinde kesinlikle soru kaçırmayacaksınız diyelim. Evet, beşe böldüğümüzde ne olur arkadaşlar burası? sekiz bölü beşten de büyük olması gerekir. Demek ki sayımız sekizden küçük, sekiz bölü beşten büyükmüş. Ne soruyor arkadaşlar bize? X'in santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi sekiz bölü beşten büyükse bu ne olabilir? sekiz bölü beş. iki, bir küsür yani. Tam iki olmamış. on bölü beş olamamış. Yani iki olabilir, üç olabilir, dört, beş, altı, yedi olabilir. sekiz olamaz çünkü sekizden küçük olacak. Sayalım arkadaşım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değer olur. Denizli'yi vurup geçeceksin sıradaki soruya.